Serhan, Şükran Günü haftasına girdik Amerika'da. Ekonomide en fazla alışveriş hareketinin beklendiği bir dönem bir anlamda. Perakendeciler en azından milyarlarca dolarlık bir harcama bekliyor. Bir anda Amerikalıların en fazla seyahat ettiği ay da denebilir. Zira ailelerini en çok bu dönemde ziyaret ediyor Amerikalılar. Hem alışveriş hem de seyahat hareketliliğinin yaşandığı bir döneme girdik. Özetle nedir rakamlarla bu beklentiler?
Rakamlar oldukça yüksek, hem alışveriş beklentileri hem de seyahat diyebiliriz. Alışveriş beklentileri artık Amerika tatil alışveriş sezonuna girdi. Kasım, Aralık bu 1,5 ay boyunca beklentiler 942 milyar dolarla 960 milyar dolar arasında Amerikalıların harcama yapacağı yönünde diyebiliriz. Oldukça yüksek rakam. Bununla birlikte Amerikalılar salgın döneminin acısını çıkartıyor da diyebiliriz. Havaalanları, yollar kalabalık. Havaalanı özellikle 55 milyon kişinin en az evinden 80 kilometre uzağa gideceği tahmin ediliyor. Ki bunun yaklaşık 50 milyonun arabalarıyla bunu gerçekleştireceği belirtiyor ki bugün Amerikan kamuoyuna, Amerikan televizyonlarına özellikle bizim bulunduğumuz Virginia'dan da sıkışık trafik görüntüleri yansıdı. Yani insanlar tatil için yollara çıktı bile ki pazartesiden başladılar aslında diyebiliriz. Cuma'dan da diyebiliriz. Bir nevi pazartesi günü verilere göre 2,6 milyondan fazla kişi havaalanlarında güvenlik kontrollerinden geçmiş ki bu salgından önceki dönem 2019'un pazartesinden daha fazla. 2019'un pazartesinde 2,5 milyon kişi güvenlik taramasından geçmişti havaalanında. Çarşamba ile pazar günleri 4,5 milyon insanın hava ulaşımını kullanacağı belirtiliyor, kullanması bekleniyor. Ki en fazla hava ulaşımı tespit edilen tarih 2019'un pazar günü olmuş ki belki o rekor bugün de bu pazarda kırılabilir, önümüzdeki pazarda kırılabilir. Bununla birlikte Şükran Günü'nde yemekler yeniyor tabii ki, yakınlar birbirlerine gidiyorlar. İşte onunla da ilgili bir veri var. Geçen yıla kıyaslandığında Şükran Günü yemeğinin %20 arttığı tespit edilmiş. Amerika'da enflasyon son dönemin en önemli gündem maddelerinden biri, hep yayınlarımızda söylüyoruz. Bu da Şükran Günü yemeğine yansımış görünüyor ama görünen o ki Amerikalılar açıkçası enflasyon ve ekonomik endişelere aldırmıyor biraz diyebiliriz. Bir nevi salgın döneminin acısını çıkartıyor. Az önce de söylediğimiz gibi Amerikalılar hem hava ulaşımını hem kara ulaşımını kullanıyorlar. Çeşitli yerlere gidiyorlar ve alışveriş merkezleri de dolu diyebiliriz şimdiden. Mehtap.